Arkadaşlar merhaba, More to Read iki sesli çeviri serimize devam ediyoruz ve bu videoda birlikte dördüncü metni okuyacağız ve Türkçe'ye çevireceğiz. Dördüncü metnimizin başlığı The Science of Murder, Cinayet Bilimi. Painful as it is to think about, e, painful ağrılı, sancılı demek. Painful as it is to think about, hakkında düşünmek, ağrılı, sancılı olduğu için murder has become a grim fact of modern society. Cinayet modern toplumun grim, acımasız demek, acımasız bir gerçeği oldu. So çözmek involves, içerir, more than the contributions of the police and witnesses. Polis ve şahitlerin, contribution katkı demektir, katkılarından daha fazlasını içerir. It also involves, o aynı zamanda içerir, the detailed work of people, insanların detaylı çalışmasını içerir. Hangi insanların peki? In the fields of forensic science and medicine, adli bilim ve tıptaki, tıp sahasındaki insanların detaylı çalışmasını da içerir. İki nokta üst üste koymuş buraya. Kimdir bu insanlar? Scientists and doctors, bilim insanları ve doktorlar, who analyze evidence to help solve murders. Solve çözmek demek, cinayetleri çözmeye yardım etmek için delilleri analiz eden bilim insanları ve doktorlar. Forensic science, forensic science, adli bilim, has a colorful, if brief, history. If brief kısa da olsa demek, kısa da olsa renkli bir tarihe sahiptir. Forensic science has a colorful, if brief, history. An early case was, e, yani ilk vakalardan bir tanesi, an early case was the eighteen forty-nine murder, bin sekiz yüz kırk dokuz cinayetiydi. Committed by a chemistry professor, bir kimya profesörü tarafından işlenen. Şimdi onu tanımlıyoruz. Who had contributed large sums of money, ki bu profesör katkıda bulunmuştu. Large sums of money, büyük miktarlarda para katkısında bulunmuştu. To Harvard University, Harvard Üniversitesi'ne. In that case, o vakada, pieces of bone and teeth, kemik ve diş parçaları, tanımlıyoruz onları that'le, that were found in the ashes of the professor's laboratory. Profesörün laboratuvarının, e, evet, Ha, Professor's Laboratory Furnace, bu bir tamlama. Profesörün e, laboratuvar fırınının küllerinde bulunan kemik ve diş parçaları were used, kullanıldı. Burası simple past passive. In the courtroom, mahkemede as evidence, delil olarak kullanıldı. In eighteen ninety-two, bin sekiz yüz doksan ikide the first murder case, ilk cinayet vakası, nasıl ilk cinayet vakası? That de onu tanımlayacağız. That was solved through fingerprint evidence. Evet, şöyle parmak izi delili yoluyla through fingerprint evidence çözülen ilk cinayet vakası occurred, meydana geldi in Argentina, Arjantin'de. In nineteen ten, bin dokuz yüz onda a doctor was found guilty. Bir doktor suçlu bulundu. Was found guilty. Burası geniş, e, geçmiş zaman pasif. Neyden peki? Of murdering his wife. E, karısını e, öldürmekten. Based on a small piece of skin. Neye dayanarak peki? Based on, dayanarak, a small piece of skin, küçük bir deri parçasına dayanarak. Hangi deri parçası bu? Found in his basement, onun bodrum katında bulunan. A scar on that skin, bu deri üzerindeki bir yara izi was identified, tanındı, tanımlandı. As a surgery scar, ameliyat izi olarak tanımlandı. The victim had had on her stomach, kurbanın e, hangi şeydir bu? E, ameliyattır, surgery. E, the victim had had, kurbanın geçirmiş olduğu on her stomach, midesinden. Burada tabi daha öncesinde ameliyat geçirmiş, cinayetin daha öncesinde, o yüzden past perfect tense'e gittim işte, geçmiş zamana. The doctor was hanged. Doktor asıldı. Bu da dili geçmiş zaman pasif. Today, günümüzde the evidence of forensic science, e, adli bilimin delilleri ranges, sıralanır. From footprints to blood samples, işte ayak izlerinden e, blood samples, kan örneklerine, from hair analysis to identification of bite marks, hair analysis, saçın analizinden to identification of bite marks, ısırık izlerinin tanınmasına kadar. The forensic scientists, adli bilim insanları, work, e, adli bilim insanlarının işi, work begins at the scene of the crime. Suç mahallinde, scene of the crime, suç mahalli demek, suç mahallinde başlar. And their first piece of evidence is a body, ve onların ilk delil unsuru, parçası vücuttur. A dead body, ölü bir vücut, yani cesettir. Before the body is removed to the morgue, Ceset morga kaldırılmadan önce the location of every item, her bir unsurun yeri, of the scene, olay mahallinin her bir unsurunun yeri, is diagrammed. Burası geniş zaman pasif. Şeması çıkarılır. Her bir unsurun yerinin şeması çıkarılır. And then ve sonra the search is begun. Araştırma başlatılır. For physical evidence, fiziksel delil için. That'le de bunu tanımlayacağız. That could identify the killer. Yani katili tanımlayabilecek delil için araştırma başlatılır. The killer could have left e, could have left saliva, katil bırakmış olabilir. Saliva, tükürük bırakmış olabilir. On a cigarette butt, bir sigara izmariti üzerinde. A good set of fingerprints on a glass, bir bardağın üzerinde iyi bir dizi parmak izleri bırakılmış olabilir. Hairs on a hat, bir şapkanın üzerinde e, saç bırakmış olabilir. Or blood from a cut on any surface, ya da herhangi bir yüzeydeki kesikten kan bırakmış olabilir. Once the possible sources of evidence are identified, once burada when anlamında, the possible sources of evidence, muhtemel delil kaynakları, are identified, geniş zaman edilgen burası, tanımlandığında investigators must be careful to protect them, araştırmacıların onları korumak için dikkatli olmaları gerekir. As all too easily, all too easily e, çok çabuk demek. Çünkü çabucak, yani çok çabuk, all too easily o anlamda evidence may be destroyed, delil yok edilebilir. May be destroyed. Modal'ın pasifi. If the murderer was smoking, smoking a cigarette, eğer katil sigara içiyorduysa, and threw it in a toilet, ve onu bir tuvalete fırlattıysa, the evidence will be gone, delil gitmiş olacak. If someone flushes the toilet, eğer birisi tuvalette sifonu çekerse. Likewise, aynı şekilde, if a police officer picks up the telephone, eğer bir polis memuru e, alırsa, yani olduğu yerden alırsa, picks up the telephone at the scene of a crime, e, suç mahallindeki bir telefonu bulunduğu yerden alırsa, the fingerprint evidence may disappear, parmak izi delili kaybolabilir, disappear, yok olabilir. The next step is the medical examination. Bir sonraki adım tıbbi incelemedir. And an examiner will arrive, ve bir incelemeci gelecektir. At the scene, olay yerine, to confirm the death, ölümü doğrulamak, onaylamak için, and check the body for injuries, ve cesedi yaralanmalar açısından kontrol etmek için.
The body will then be shipped to the morgue. Ceset will then be shipped. Future pasif var burada. Sonra kaldırılacaktır morga. Shipped. Where ki orada a forensic autopsy will be performed. E, adli bir otopsi gerçekleştirilecektir. This procedure, bu prosedür involves içerir. Close examination, yakından incelenmesini içerir. Of both the outside and inside of the body, both her ikisi de vücudun hem dışının hem de içinin. The specialist, uzman, will study the hands and face, e, elleri ve yüzü inceleyecektir. For signs, işaretler için. That a fight took place, yani bir mücadelenin, çarpışmanın gerçekleştiğine dair. And will remove any evidence, ve alacaktır her delili, her delili evidence, such as gibi, ne gibi, a bullet, bir mermi gibi her delili de alacaktır. That is in the body, vücudun içerisinde bulunan. Yani içeri, içinde bulunan mermi gibi her delili de alacaktır. He or she, yani erkek ya da kadın, o uzman, will also send samples of body organs, aynı zamanda gönderecektir. E, vücut organlarının numunelerini to the laboratory, laboratuvara, to see, görmek için, if the victim took any drugs, if olup olmadığını anlamını verir. Kurbanın herhangi bir ilaç ya da uyuşturucu alıp almadığını görmek için. Besides testing the body for evidence, besides yanı sıra vücudu işte delil için test etmenin yanı sıra, incelemenin yanı sıra forensic technicians, adli teknisyenler must also analyze, aynı zamanda analiz etmelidir. All evidence, bütün delilleri the police have collected from the scene, polisin e, olay yerinden topladığı. If the murder involved a shooting, eğer katil, şey cinayet, involve içermek, bir ateş etmeyi içeriyorsa a shooting, ballistic experts, balistik uzmanlar, specialist in firearms and ammunition, e, işte ateşli silah uzmanları will also be involved, aynı zamanda dahil olacaktır in the investigation, araştırmaya. Using a microscope, bir mikroskop kullanarak they will try to match bullets, onlar e, çabalayacaktır to match bullets taken from the scene. Match eşleştirmek, e, olay yerinden alınan mermileri eşleştirmeye çalışacaklardır. With any bullet holes found, bulunan herhangi bir mermi deliğiyle. And they will also try to identify the gun, ve onlar aynı zamanda silahı da tanımlamaya çabalayacaklardır. Yani belirlemeye.
A gun leaves unique marks on bullets fired from it. Bir silah, bir silah leaves unique marks, eşi benzeri olmayan izler bırakır mermilerde, on bullets fired from it. Kendisinden ateşlenen mermilerde bir silah eşi benzeri olmayan izler bırakır. In fact, aslında marks on two bullets from the same gun, aynı silahtan çıkan iki mermi üzerindeki izler are alike, are as alike as two prints kadar benzerdir. Ne kadar benzerdir? Two prints from the same finger, aynı parmaktan çıkan iki iz kadar benzerdir. In addition, buna ilaveten, experts will examine, uzmanlar inceleyecektir. Any gunpowder, herhangi bir barutu, gunpowder barut demektir. Found around a bullet, bullet hole, bir kurşun deliği etrafında bulunan barut da inceleyecektir. To see, görmek için, how far away the gun was when it was fired, ateşlendiğinde silahın ne kadar uzakta olduğunu görmek için. By examining the gunpowder, barutu inceleyerek, they will also try, onlar aynı zamanda çabalayacaklar, to identify, belirlemeye, where the gun came from, silahın nereden geldiğini, and on what day it was sold, ve hangi günde it was sold, satıldığını. It is common knowledge that, yaygın bir bilgidir ki, fingerprints can be traced, e, parmak izleri takip edilebilir, to an individual person, tek bir kişiye kadar. Likewise, aynı şekilde footprints can be used, ayak izleri aynı şekilde ayak izleri de kullanılabilir. There are forty-six points of measurement, kırk altı ölçüm noktası vardır. And one hundred twenty points, ve yüz yirmide nokta vardır diyor. To examine, incelenecek, for shape, şekil için incelenecek diyor. Anthropologist Louis Robbins, antropolog Louis Robbins söylüyor bunu. Footprints can also be found in people's shoes. Ayak izleri aynı zamanda bulunabilir insanların ayakkabılarında. E, ayakkabılarında da bulunabilir. And scientists like Robbins ve Robin gibi bilim insanları help the police match a shoe to its wearer. E, bir ayakkabıyı onu giyenle, giyen kişiyle eşleştirmek için polise yardımcı olurlar. Hair too can be matched with increasing accuracy. Saç da, too burada dahi anlamında, increasing giderek artan, accuracy de doğruluk demektir. Saç da giderek, giderek artan bir doğrulukta eşleştirilebilir.
People's hair, insanların saçları, can differ in color, renk olarak, texture, doku olarak, thickness, kalınlık olarak, and twenty other characteristics ve yirmi, yirmi diğer özellik açısından farklılık gösterir. Differ, farklılık göstermek. People's hair can differ. İnsanların saçları ya da kılları da diyebilirsiniz. Farklılık gösterir. In color, renk açısından, texture, işte doku, thickness, kalınlık, and twenty other characteristics ve yirmi diğer özellik açısından. The hair is the garbage can of the body. Saç ya da kıl vücudun garbage can, çöp kutusudur. Says diyor forensic scientist Doctor Robert Scheller, adli bilim insanı ya da adli tıp uzmanı Doktor Robert Scheller. Everything you eat shows up there. Yediğiniz her şey orada belirir. Show up, belirir, görülür. Since hair grows one millimeter a day. Since burada için anlamında. Saç ya da kıl grows one millimeter a day. Ya işte günde bir milimetre uzadığı için. An analysis can tell, bir analiz söyleyebilir. If the victim took aspirin yesterday. If gene burada olup olmadığını anlamında. Kurbanın dün aspirin alıp almadığını, and ve drank beer from an aluminium can a week ago. Bir hafta önce alüminyum bir kutudan, kutudan bira içip içmediğini. Perhaps the most exciting area of forensic science, belki de en heyecan verici alanı adli tıbbın, is the testing of blood samples, kan numuneleri, numunelerinin test edilmesidir. Called serology, ki buna seroloji adı verilir. Recent developments, yeni gelişmeler, have produced test, testler üretti. That can detect, belirleyebilen testler üretti. Neyi belirleyebilen? Inherited characteristics in the blood, kanda kalıtsal özellikleri belirleyebilen testler üretti. And even a suspect's disease history, ve hatta bir şüphelinin e, hastalık tarihçesini. The tests are so specific that, testler o kadar özel ki, they can even tell the difference, onlar hatta farkı söyleyebilirler. Between identical twins, e, neyi farkı söyleyebilirler? Between arasındaki identical, identical twins, e, tek yumurta ikizleri arasındaki farkı söyleyebilirler. O ikizleri tanımlıyoruz who'yla. Who have had different diseases, yani farklı hastalıklar geçirmiş e, tek yumurta ikizleri arasındaki farkı da belirleyebiliyorlar. Yani ikisini birbirinden ayırt edebiliyorlar.
Murder is a dreadful business indeed. Cinayet berbat bir iştir aslında. But let the murderer beware. Ama keşke işte let the murderer beware demek, keşke katil de bunu anlasa. The findings that come out of a forensic scientist's work, bir adli tıp e, uzmanının e, çalışmasından gelen bulgular, the findings that come out of a forensic scientist's work, may be very dramatic and revealing, çok dramatik ve gözler önüne serici ya da e, açığa çıkarıcı olabilir. Başka bir videoda görüşmek umuduyla hoşça kalın.